Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğurdum. Kat kat çıtır çıtır muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Bu güzel lezzeti sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak 2 su bardağı suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Şimdi önceden elediğim unun bir kısmını ilave ediyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Kalan unu da azar azar ilave ederek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Her zaman olduğu gibi kullandığım bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. El açması börek tariflerinde mutlaka hamurun özünü çıkartıncaya kadar yoğurmamız gerekiyor. Hamuru ne kadar uzun süre yoğurursak böreğimiz de o kadar kolay açılacaktır ve açılırken yırtılma olmayacaktır. Ben hamuru avuç içimde yırta yırta güzelce yoğurdum. Şimdi şöyle rulo şeklinde uzattım ve 8 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra da kestiğim hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Dilerseniz bu böreğin hamurunu akşamdan yoğurup üzerini temiz bir poşetle örterek serin bir yerde sabaha kadar bekletebilirsiniz. O şekilde hamur daha da özlü olacaktır ve daha kolay bir şekilde açılacaktır. Ben bezeleri hazırladıktan sonra hiç bekletmeden bezelerden bir tanesini aldım. Altına ve üzerine az miktarda un serpiştirdikten sonra merdane ile açmaya başladım. Hamuru tatlı tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açtıktan sonra kenara aldım. Kalan bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Bezelerin hepsini aynı büyüklükte açtıktan sonra 100 gram tereyağını eritmiştim. Erittiğim tereyağının içerisine 1 çay bardağı sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra ilk olarak tabağın içerisine yağ sürdüm. Ardından her bir bezeyi tabağın içerisine alıyorum ve her yerine gelecek şekilde tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum.
8 tane hamuru ara katlarına yağ sürerek üst üste katladım. Şimdi üzerini bir streç filmle örterek dinlenmeye bırakıyorum. Ben de o arada böreğin iç harcını hazırlıyorum. Böreğin iç harcı için lor peyniri ve rendelenmiş kaşar peynirini güzelce karıştırıyorum. Dilerseniz sizler farklı iç harçları kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Patates gibi, kıyma gibi. Bu arada bezeler oda sıcaklığında 30 dakika dinlendi. Şimdi ilk olarak hamuru açacağım tezgahın üzerine yağ sürdüm. Ardından her bir hamuru teker teker tezgahımın üzerine alıyorum. Ve hamurun üzerine de biraz yağ sürdükten sonra elimle bu şekilde açmaya başlıyorum. Zaten hamur görmüş olduğunuz gibi o kadar kolay açılıyor ki sadece kenarlarından tutup çekiyorum. Hamur kendiliğinden açılıyor. Sizler de verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek tarifimi denerseniz bu hamuru açmakta kesinlikle zorlanmazsınız. İlk yufkayı incecik bir şekilde açtıktan sonra şimdi dört kenarından içe doğru katlıyorum. Katladıktan sonra da elimle üzerine bastırarak biraz daha açıyorum. Ardından yağ sürdüğüm tepsinin içerisine alıyorum. Tepsinin içerisini önceden katı yağ ile yağlamıştım. Şimdi açtığım hamuru tepsinin içerisine aldım ve tepsinin boyutuna gelinceye kadar elimle açıyorum. Daha sonra da kenara alıyorum. Kalan bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Hemen ikinci yufkayı da hızlı bir şekilde açıyorum. Bu arada yufkaları açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Bu kesinlikle sorun değil. Çünkü yufkayı görmüş olduğunuz gibi katlıyoruz. Yufkayı katladıktan sonra o yırtılmalar kesinlikle görünmeyecektir. Hamurun 4 tanesini açarak tepsinin alt tabanına yerleştirdim. Şimdi hamurun üzerine hazırladığım iç harcını yerleştiriyorum. Kalan 4 tane bezeyi de açtıktan sonra iç harcının üzerine yerleştireceğim.
Hazırladığım iç harcını hamurun her yerine gelecek şekilde kaşıkla dağıttım. Şimdi kenara alıyorum ve kalan bezeleri aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Çıtır çıtır kat kat o kadar lezzetli bir börek oluyor ki inanın hiç kimse bu böreği evde sizin hazırladığınıza inanmayacaktır. Pastaneden alınan böreklerden çok daha lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra sizler de çok çok beğeneceksiniz. Kalan 4 tane hamuru da açarak iç harcının üzerine yerleştirdim. Şimdi hamurun üzerini temiz bir poşetle örterek 20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salar ve daha kolay bir şekilde açılır. 20 dakikanın ardından şimdi hamurun üzerine artan tereyağı ve sıvı yağ karışımını döküyorum. Ardından parmak uçlarımla tepsinin her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Bu arada tam da bu aşamada fırınımı da ısınması için ayarladım. Böreği elimle tepsinin boyutunca açtıktan sonra önceden ısıttığım alt üst ayardaki 190 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Böreğimiz benim fırınımda 35 dakikada pişti. Bu süre her fırına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Böreği fırından aldıktan sonra 5 dakika ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Ardından uygun bir tahtanın üzerine alarak dilimlere ayırıyorum. Böreği daha keserken ne kadar pul pul döküldüğünü, çıtır çıtır olduğunu sizler de ekrandan anlayabilirsiniz. İnanılmaz derecede güzel bir börek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Böreğin katlarına bakar mısınız? Her katı tek tek sayılıyor. Üzeri çıtır çıtır, içi yumuşacık, muhteşem bir börek tarifi oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bu arada özellikle tarifimi deneyecek olanlardan yorum bekliyorum. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.